Abartı mı gerçek mi sayfasında gördüğünüz her şeyi sorguluyoruz. Bilgi kirliliğini değil, gerçeği yaymak için buradayız. Ankara denince akla gelen lezzetlerden biri olan Aspava'dayız. Bize göre en iyi Aspava olan Gülçimen Aspava'nın Emek Şubesi'ndeyiz. Siparişlerinizi verdikten hemen sonra masanıza ikramlar geliyor. Bu masada görmüş olduğunuz her şey sınırsız ve ikram. Öncelikle ikramlar oldukça klasik, lezzetleri düşük orta kalitede. Ana yemek olarak Aspava ile kültleşmiş SSK ile başlıyoruz. Lavaş içerisinde bulunan sosuyla beraber dönerin soğanla olan uyumu oldukça lezzetli. Fakat yediğim en iyi Ankara döneri asla değil. Hatta bana göre bir Ankara döneri bile değil. Döner beyti oldukça klasik bir lezzeti var. Burada da lavaşın kuru olduğunu ve içerisindeki dönerin ne fazla ne de az olduğunu görebilirsiniz. Ana yemeklerden sonra künefe, dondurmalı irmik helvası ve çay ikram olarak masaya geliyor. Burada da ikramların kalitesi düşük orta seviyede kaldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Genel olarak ikramların kalitesinin düşük olmasına karşı SSK'nın hatırına bizden 2 yıldız alıyor. Hizmet konusunda garsonlar sınırsız ikramlardan dolayı içeride bir koşturmacaya sebebiyet veriyor. Fakat masada hiçbir zaman yemek beklemiyorsunuz. Biri bitiyor, biri geliyor. Bu yüzden hizmet konusunda bizden 3 yıldız alıyor. Temizlik konusunda masalar pis kalabilse de mekan lavaboları için temiz diyebiliriz. Temizlik konusunda bizden 3 yıldız alıyor. Fiyatlar konusunda ana yemek haricinde ikramlar sayesinde fiyat performans olarak görünse de bu kalitedeki bir yemek için ortalama seviyede diyebiliriz. Genel olarak Ankara ile özdeşleşmiş Aspava'nın fazla fazla abartı olduğunu sonucuna varıyoruz. Takipte kal, bir sonraki durakta görüşmek üzere.